Bugün günlerden on dört Temmuz saat sekiz elli sekiz ve ben sınava gidiyorum. Merhaba arkadaşlar. Sınavdan sonra hepinizi selamlıyorum. Sınavdan çıktık. Birkaç saat geçti, hatta bayağı bir saat geçti. Şu anda yeni videoyu çekiyorum ve normalde çekmeyi düşünmüyordum bugün. Birazcık zaman tanımak istedim ama artık sanırım ikinci sınav da bitti ve video çekmenin zamanı geldi. Şimdi söyleyeceğim çok kısa şeyler var. Öncelikle sınavım nasıl geçti onu söyleyeyim. Sınavım e, tam olarak beklediğim gibi geçti ama tabii ki iyi geçmedi. Yani beklediğim gibi derken yap, yapacağımı tahmin ettiğim şekilde geçti. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz çalışmayı bırakmıştım ve tarih ile ilgili çok büyük korkularım vardı. Ve bunların hepsi de gerçekleşti. Sınavda e, en iyi yapabildiğim ders tabii ki coğrafya. E, Türkçe'de çok zorlanmadım. Ve Türkçenin sözel mantık soruları bence kolaydı. Özellikle o son zamanlarda ben sözel mantık kitabını, yedi iklimin sözel mantığını çözmüştüm. Oradaki sıralama sorusuna çok benzer bir soru vardı. Yani onu yaptım. Umarım tabii doğrudur. E, o soruyla alakalı bir çelişki olduğunu söylediler. Bir tane şıkta Büşra yerine Bülent mi yazılmış? Öyle bir şey olması lazım. Hoca belki iptal olabilir dedi Kadir Hoca ama emin değilim. E, onun dışında e, dil bilgisi kısmı bence kolaydı diyemem ama ortaydı çünkü bir iki tane soruda çok fazla takıldım. Bir tanesi bu e, sıfat fiil olan soru. Bir tanesi de yine sıfat fiil grubu olan soruydu galiba. İkisinin ikisinde mi takıldım hatırlamıyorum. İkisini de boş bırakmış olabilirim. Ama onun dışındaki e, işte bu ünlü türemesi, cart curt, onlar basitti bence. Şey sorusunu çok merak ediyorum. Belirtme. Bakın belirtme ekinin geleceğine o kadar emindim ki. Ve benim en yapamadığım soru belirtme ekili soruydu. Onu işaretledim. Aslında işaretlemeyi düşünmüyordum ama işaretledim. Çünkü paragraftan da iki boşum vardı. Dedim ki çok boş olmasın. Onu işaretledim. O yüzden bilmiyorum. Sorular açıklansın, o zaman bakacağım. Matematik. Matematikten önce şimdi ben direkt şöyle yaptım. Matematiğin ilk on sorusuna baktım. İlk on soru yapabilir, yapılabilir seviyede. Yani zaten onları yaptım. Sonra zamanımın az kaldığını gördüm ve genel kültüre geçtim. Ondan sonra genel kültüre geçtim ve genel kültürde normalde ben çok hızlı yaparım genel kültürü ama yani bilmiyorum birazcık e, çok sanırım o an çok korktum böyle zaman yetmeyecek falan diye böyle bir telaş yaptım ve e, o korkuyla böyle çok yavaş sürdü, yani birazcık zaman çok geçti. E, ama tarihte çok, bakın üzücü olan ne biliyor musunuz? O tarihteki bütün her şeyi anımsıyorsunuz. Mesela çalıştığınız her şeyi biliyorsunuz. Yani her şey orada var ama doğru cevabı bilemiyorsunuz. Yani aslında hepsine çalışmışsınız ama unutmuşsunuz. Nefret ediyorum. Bu duygudan hiç hoşlanmıyorum. Tarihte zaten böyle bir şey yaşayacağımı biliyordum. Son zamanlarda da zaten bırakmıştım artık. Ve tam da beklediğim gibi oldu. Hatta normal genel olarak yaptığım denemelerde en son işte on sekizlere falan çıkmıştım ama onlardan bile kötü yaptım. Yani tarihim Yani en kötü net tarihim. O yüzden bir şey demek istemiyorum ama hani çok üzüldüm mü? Üzülmedim. Çünkü yap-, böyle yapacağımı zaten biliyordum. Yani ben ne çalıştığımı biliyorum. Nasıl bir net yapacağımı biliyorum. İnsanlar bana kızıyor mesela. İşte hani niye öyle söylüyorsun, kötüyü çağırıyorsun falan ama kötüyü çağırmak değil bu. Şimdi sen ne yaptığını biliyorsundur netlerinin, farkındasındır. Ve sınavda da bunu yaparsın yani. Ben de aynı şekilde bunu yaptım. Coğrafyada on altıya iki ya da on beşe üç bekliyorum. Gönül isterdi ki full yapmak ama e, bu turist şeyini yapamadım. O hani Manisa'da Spil Dağı, işte Soğuk Su Ankara falan, o soruyu yapamadım. Çünkü ben o kısımlara hiç hakim değilim. Diğer olan soruları da hatırlamıyorum hangisini yanlış yapmıştım. Krom sorusunda e, Fethiye'yi yaptım ama diğer şık ya hangisini yaptım onu da hatırlamıyorum. Ama genel olarak bence coğrafya zor değildi. Yani Engin Hoca'dan çalışanların full bile yapabileceği bir sınavdı. Hatta çok kişi yapmıştır diye düşünüyorum. Bayram Hoca için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ki Bayram Hoca sınav için zor demiş. Ama bence öyle değildi arkadaşlar. Engin Hoca da hatta zor olmadığını, kolay orta olduğunu söyledi. Hatta çoğu şeyden soru gelmediğini falan söyledi. Hani daha basite indirgemişler. Yani ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Buradan Bayram Hocacılardan da özür diliyorum. Ben de ilk başta Bayram Hoca'yı çok severdim ama gerçekten yetersiz. Bu sınavda da görmüş olduk bence bunu. Onun dışında vatandaşlıkta vatandaşlığı çalışmadığım için yapamadım. Doğal olarak yani vatandaşlık yapamadım. Sadece o milletvekili sorusuna o kadar üzgünüm ki bakın. Yemin ederim milletvekili sorusunu ben değiştirdim. Salam. Sanırım, sanırım aklıma bütçe kanunu mu geldi bilmiyorum ama milletvekillerinin, yani bir tane milletvekili bile sunar diye hatırladım saçma bir şekilde. Sonra iki yüz milletvekilini silip Cumhurbaşkanı yaptım. Bir şeyde bir milletvekili ve Cumhurbaşkanı teklif sunabilir diye hatırlıyorum. Aklımda öyle kalmış ama ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden öyle işaretledim yani. Kötüydü. Güncel bilgilerde de İnci Küpeli Kız sorusunu yaptım. Uluğ Bey sorusunu yaptım. Ve bir de Kudüs sorusunu yaptım. Zaten herkesin yaptığı üç soru büyük ihtimalle. Diğer kalan üç soruyu yapamadım. O işte bir tanesi e, şeydi zaten, hani o Gregor Samsa. Sadece dönüşüm Gregor Samsa'nın karakterini biliyorum. Gerisilerini bilmiyorum. O yüzden onu boş bıraktım. E, bir tanesinde Can Dostum sorusu var. Onu biliyorsunuzdur. O soru üç aptallar yaptım. Çok salak bir şey. <laughs> Keşke boş bıraksaymışım yani. Onun dışında bir tane daha soru vardı. Bir de kaftan sorusu. Allah'ım onu bilerek işaretlemedim. Bu arada Ramazan'da Fatih Çıtlak İzleyenler Derneği olarak bu soruyu yanlış yaptığım için Fatih Çıtlak'tan çok özür diliyorum. Gerçekten. Çünkü o hep giyer o kıyafeti. Ama hiç bilmiyorum adını. Cevabın da ne olduğunu bilmiyorum şu an. O aba mı? Aba olması lazım sanırım. Öyle gördüm. Ama emin değilim. Böyle yani. Tarihi çalışsaydım belki şu an bir ihtimal, gerçekten atanma ihtimalim vardı. Gerçekten tarihi var ya yirmi falan yapsaydım ben tar- Atanabileceğimi düşünüyorum. Çok iyi bir puan alabilirdim ama şu an tarihim beni batırdı. Olduğundan da kötü sonuçlar yaptım. Bilmiyorum yani. O yüzden mesela Yeniçeri sorusunu yanlış yapmışım ya. <laughs> Ne kadar salağım arkadaşlar. Bakın. Bir insan işaretlediği soruyu niye değiştirir ya? Ben Yeniçeri işaretledim, tamam mı? Sonra bak salaklığa bak. Sınav anında gelen bir salaklık. Diyorum ki o sorunun cevabı Yeniçeri olamaz yani. Bu kadar kolay sormuş olamazlar. Bence bunda bir hinlik var. Bir de o Bektaş kafa şeyi falan benim çok kafamı karıştırdı. Sonra gittim onu yaya ve müsellem işaretledim. Yani bu kadar salak olunmaz. Ve genel olarak tarih zor değildi yani. Bence güzel sorular vardı. Mesela heyeti temsil, te, heyeti temsiliye şey sorusunu yanlış yapmış. Yani ve biliyorum. Biliyorum. Anladınız mı? Bildiğin soruları bari doğru yap. Bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Benim tarihe olan bakış açımdan kaynaklanıyor. Bence kesinlikle bu. Yoksa biraz daha iyi olabilirdi. Çok büyük bir önyargıyla girdim yani sınava, tarihe karşı ve öyle de yapıp çıktım. Mesela coğrafya asla öyle değildi ve coğrafya netlerim güzel yani. Tam, tam yaptığım gibi. Onda da hiçbir değişiklik olmadı. Böyle. Yani umarım herkes güzel yapmıştır. Ben mesela çok üzülmedim bu sonuca. Evet, bir sene boyunca çalıştım ama o kadar rahatlamış hissediyorum ki o yüzden üzülmeye vaktim olmadı. Sınavı çok kötü geçen birkaç tane arkadaşımı gördüm ve e, onlara üzüldüm açıkçası. Çünkü çok benden mesela iki üç kat daha fazla emek veren insanlar e, yapamamış. Ama nasip yani bir yerde. Hani bu sene olmazsa iki sene sonra. <sighs> Ya o insanlar için üzülüyorum ama bir yandan da bilmiyorum. Demek ki böyle daha, belki şu an daha iyi bir iş bulacağı için böyle bir şey oldu. Bir hiçbir fikrim yok. Ama moral, moral bozmak için de şey yapmak istemiyorum. Şöyle de bir şey var. Sınava üç dört ay kala çalışmaya başlayan insanlar çoğu insandan daha iyi netler yaptı. Yani bir sene boyunca çalışan insanlardan. En üzücü olan kısım da bu. Ee, sanırım bu sınav böyle uzun çalışmaları gerektiren bir sınav değil. Bunu anlamış olduk. Yani böyle üç dört ay sistematik bir şekilde ve güzel bir şekilde çalışırsanız yeterli oluyor bence. Bilmiyorum, böyle şeyler düşünüyorum. Kafamda çok deli şeyler var yani. Düşünceler. Ama hak eden, hak eden kazandı diyemeyeceğim. Çünkü hak eden kazanamadı da. O yüzden bir şey diyemiyorum. Çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Yani yanlış şeyler söylerim diye korkuyorum. Hakkınız hayırlısı olsun. Umarım güzel geçmiştir sınavınız. Geçmediyse de hiç takılmayın. Yine yaparız. Yine çalışırız. Yine hep böyle düşünüyorum. Vardır yani bizim de bir hayırlı kapımız diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle. Neyse şimdi çok fazla konuşmayayım. Siz de yorumlarda nasıl geçtiğinizi yazarsanız yorumlarda konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık bir sonraki vloglarımda, günlük vloglarımda, özgür bir hayatımın olduğu, ders çalışmadığım bir hayatımın olduğu vloglarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.